Mevak kahvesinin önünde.
Kahvenin önünde.
He.
Ne oldu orada? Ne yaptın?
Öptüm.
Öptün. Niye öptün?
E oğlumu ben seviyorum, ciğerime koyuyorum oğlumu. Bir, o bir onun uşağım bir yanı, bu bir yanı. Öyle uşağım.
Ne yaptın o gün? Görünce ne yaptın? Resmi gördün.
Tayyip Erdoğan'ın, Tayyip Erdoğan'ın öptüm.
Ö-
Ciğerim o benim.
Oğlan oğlan şey evde.
Ciğerim kuzumuydu.
Hı.
Heh.